Arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Bakın şu ilerisi. Gözler de iyi görmüyorum. Gözler de son zamanlar puslu görüyor. Gözlüğümü alaydım keşke yanıma. Şurası Dortmund stadı olsa gerek. Benim YouTube'da başladığım yer. Şu sarı sarı var arkadaşlar, görüyor musunuz mu? Sarı sarı böyle ileride. Orası Dortmund stadı. Yalnız ben şu U'yu göremedim. Ha, şu orada. Ulan vallahi benim gözler görmüyor ya. Puslu görüyor. U'yu gördünüz mü arkadaşlar? Videodan da şey yapmaya çalışıyorum ama telefondan. Şöyle. Dortmund ayaklarınızın altında işte, şey yukarı. Kimsecikler yok. Hava da soğuk. Sizler şöyle etrafı, manzarayı seyredin. Burası yazın güzel oluyor arkadaşlar. Tam bisiklet sürmek için ideal bir yer. Bence. Arka fonda da size biraz müzik açtım da telif olmaz inşallah. Aman olursa da can sağlığı olsun. Gözüm ağrıyor yok adam birisi video atmış. Arkadaşlar şurası dediğim gibi burası tam bisiklet sürmek için ideal. 2 sene önce ben arkadaşlarla gelmiştim. O zaman da kanalım vardı da. Yani video çektik mi çekmedik mi? Burada bir şey de mi kalmış? Heh, iyice şey yaptım herhalde, değil mi? Yakınlaştırmada değil, tamam. Şöyle seyredin arkadaşlar. Sizlere ben şöyle etrafı göstereyim. Arkadaşlar dediğim gibi ben beyaz valla pislik, burayı da pisletmişler sandım. Çünkü ben ne derler ona, çevre dostuyum. Ben pek tasvip etmiyorum, sevmiyorum açıkçası. Ama bakın görmüş olduğunuz gibi kar resmen. Baş karın üstüne bas. Hah. Ha, doğru düzgün kar görmedik de karın üstüne basalım. Şöyle ha, kar gitmiş. Ne kalmış şurada? Şuna bak. Kar denen bir şey kalmamış ki şöyle hatur hutur diye basacaksın ki kar olacak. Yani değil mi arkadaşlar? Şöyle hatur hutur diye.
Oyuna mesajlar geliyor. Mesaj sesleri. Arkadaşlar şu orası işte bakın. Tüm ne derler ona ya? Bayır mı? Yok. Bayır aşağı değil ya. Neydi ona bir şeyler derlerdi ya. Ama güzel bisiklet sürme yerleri var burada. Çok zevkli yani sürmesi buralarda. Şöyle gidelim diyeceğim de. Nasıl çimen ya. İnşallah şey pisliğine denk gelmeyiz de valla. <laughs> Millet burada köpeğini falan da gezdiriyor zannedersem. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Burayı görmeyenler, bilmeyenler vardır. Benim gibi Dortmund'da kalıp da yani. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Sürmesi gerçekten burada çok keyifli. Yokuş aşağı yukarı falan işte. Ha, bayır diyorum ben de. Bayır değil, biz bir ara şu yukarıya mı çıkmıştık? Herhalde zannedersem şu yukarıda orada bir yerdeydik. O zaman havalar güzeldi tabii. Böyle soğuk ne değildi. Dondum resmen ha. Bu nasıl havadır böyle? Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Sürmesi buralarda gerçekten çok zevkli. Ha, biraz da tehlikeli tabii ki. Macerayı sevenler, tehlikeyi sevenler. Bir de bir şey daha vardı. Neydi? Macera, tehlike ve adrenalin. Heh. Adrenalin sevenler burada güzelce bisiklet sürebilirler. Bakın. Şöyle. Gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle. Etrafı çekeyim sizler için. Boyuna mesaj geliyor. Mesajları susmuyor. Susmayan mesajlar. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Buralarda sürmesi gerçekten çok zevkli. Bisiklet alayım da havalar güzel olsun. Vallahi burada yine gelip bisiklet sürmek lazım. Sürmesi bayağı zevkli. Vallahi biz şimdi burada geçi gibi yukarıya çıktık. Gel de in bağım. Hadi gel de in bağım. Geçi gibi aman. Aman vallahi sağ tarafta biraz boşluk vardı. İyi ki oraya düşmedik. Allah bir yok kaldıydı. İşte arkadaşlar burası böyle yeşillik alan. Biraz da kar kalmış şöyle. Ha. Üstüne basalım. Hiç doğru düzgün kara basmadık etmedik. Doğru düzgün kar ne görmedik ki. Kar yağmadı etmedi. Bir türlü. Ama artık herhalde daha da kar yağmaz. Bilmiyorum ya. Almanya'nın havası işte. Ramazan abi bugün videoda, bugün yorumunda gördüm. Yok, esas bugün ben nezleyim. Geçen yazmışsın videomu. Ama yok, esas bugün nezleyim. Çünkü niye nezleyim? Çünkü dün bayağı soğuktu. Aslında iyi kalın giyindim ama kulaklarım bayağı bir üşüdü. Bir dışarı çıktım.
Kulaklar buz tuttu ya. 2 dakikaya kalmadan kulaklar hemen buz tuttu yani. Şuraya da oturma yerleri yapmışlar. La burada acaba mangal ne yakılır mı? Yakmışlardır ya. Kim şeyi dinleyecek? Yasakları dinleyecek. Şöyle sizlere biraz daha şu tarafa doğru götüreyim. Uçuruma doğru gidek bakalım. Uçuruma doğru. Bakalım uçurum mu ne? Ne varmış oralarda? Yok yani, var da yok işte. Şöyle. Arkadaşlar bakın işte etrafa. Biraz uzun video oldu biliyorum. Videomu da burada sonlandırayım arkadaşlar. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Rabbim tuttuğunuz oruçları kabul eylesin inşallah.